Firavun 2. Ramses'in Mumyası. 2. Ramses Antik Mısır'ın 19. Hanedanın 3. Firavunudur. 1. Seti ve Kraliçe Tuya'nın ikinci oğludur. 16 yaşındayken babası 1. Seti, Ramses'i veliaht olarak seçmiştir. 20'li yaşların başında tahta geçen Ramses, Mısır M.Ö. 1279'dan M.Ö. 1213'e kadar tam 66 yıl yönetmiştir. Mısır firavunları içerisinde en uzun hüküm süren ve yaşayan ikinci kişi olmuştur. 90 yaşlarındayken ölmüştür. İkinci Ramses'in birçok eşi olmuş ve bunların arasında kendi kızıyla da evlenip 100'den fazla çocuğu olmuştur. İkinci Ramses'i birçok kişi Musa peygamberin zamanında yaşayıp Kızıldeniz'de boğulduğuna inanılan firavundur. Ama 2. Ramses Kızıldeniz'de boğulmamıştır. Ve tam tersi 90 yaşlarına kadar mutlu bir şekilde yaşamıştır. Mumyası Mısır'da Kahire Müzesi'nde sergileniyor.